Alman kurdu ve Sibirya kurdu. VS başlasın. Çene kuvveti. Alman kurtları yaklaşık olarak 238 PSI bir çene kuvvetine sahiptir. Husky'lerin yani Sibirya kurtlarının çene kuvvetleri ise 320 PSI'dir. Sibirya kurdu skorda 1-0 öne geçiyor. Genel sağlık. Alman kurdu genel olarak sağlıklı bir ırktır. Ancak tüm büyük ırk köpeklerinin yatkın olduğu bazı hastalıklara ve alerjik yapısı nedeniyle deri hastalıklarına karşı hassastır. Bu nedenle yavru olduğu dönemden itibaren iyi kaliteli köpek maması ile beslenmesi hem dejeneratif bozuklukların ortaya çıkmasını yavaşlatır hem de alerjik reaksiyonların daha az görülmesini sağlar. Alman kurdunda görülebilecek hastalıklar kalça ve dirsek çıkığı, mide genişlemesi, pankreas yetmezliğidir. Sibirya kurtları da sağlıklıdır ama bazı genetik hastalıkları da ne yazık ki taşımaktadır. Görülmesi muhtemel olanlar arasında diş, göz hastalıkları, obezite, kalça çıkığı, epilepsi ve kan hastalığıdır. Genel olarak ikisi de sağlıklı ırklar olduğu için ikisine de puan veriyoruz. Durum 2-1. Çocuklarla arası. Çocuklarla iyi anlaşır ve onlarla hiç bıkmadan saatlerce oynayabilir. Özellikle küçük yaşlardan itibaren bir arada bulunduklarında çocuklara olan tahammülü çok yüksektir. Sibirya kurtları çocuklara karşı sevgi dolu ve sabırlıdırlar. Çocuklar için eşsiz bir oyun arkadaşı olacaklardır. İkisi de buradan puanları kazanıyorlar. Durum 3-2. Diğer hayvanlarla arası. Alman kurdu yavruluktan itibaren diğer evcil hayvanlar ile tanıştırılması durumunda iyi bir arkadaş olabilmektedir. Ancak daha küçük hayvanlar ile sıklıkla uğraştığı bilinmektedir. Genellikle bu ırkı sahiplenen kişiler bir süre profesyonel eğiticiler tarafından destek almalıdır. Ayrıca iyi eğitilmemiş bir Alman kurdu çevresine zarar verebilir. Husky'ler yani Sibirya kurtları başka köpekler, başka hayvanlar ve kendi türleriyle geçinmede ılımlı, karakter olarak uysal ve zekidir. Sosyal olmalarının yanı sıra zaman zaman inatçı olabilirler. İkisi de bu etaptan puan almayı başarıyor. Durum 4-3. Ev ve apartmana uyumu. Apartman daireleri Alman kurtları için çok uygun yerler değildir ve eğer böyle bir dairede yaşıyorsanız Alman çoban köpeği almak için bahçeli bir yer tercih etmelisiniz. Sibirya kurdu apartmanda yaşamaya uygun olmayan hayvandır. Bahçeli evlerde yetiştirilmeye daha uygun olan köpeklerdir. Eğer bu köpekler apartmanda besleniyorsa en az günde 2 kere dışarı çıkarılmalı ve enerjilerini atmaları sağlanmalıdır. Düzenli olarak egzersiz yapması gereken köpeklerdir. Apartman hayatına uymayan cinsler olduğu için ikisine de puan veremiyoruz. Durum 4-3.
Eğitimleri kolay mı? Alman kurtları asil, eğitilmesi kolay köpeklerdir. Boyutları ve güçleri dolayısıyla erken çağlarda eğitilmesi gerekir ki alfa köpeği rolünü üstlenmeye çalışmasın. Sibirya kurtlarının eğitimleri son derece zordur. Özellikle de apartman dairesinde beslemeyi düşünüyorsanız kesinlikle otoriter bir yapıya sahip olmanız gerekiyor. Çünkü Husky'ler söz dinlemeyen, kural bozan ve sahibine sözünü geçirmek isteyen cinslerdendir. Bir puanı hak eden Alman kurdu oluyor. Durum 4-4. Bakımı kolay mı? Alman kurdu haftada bir kere fırçayla taranmalıdır. Tüy dökümü sırasında özel bir tarak gerekir. Şişliği önlemek için günlük beslenmesi gün içine yayılmalıdır. Sibirya kurtları bir tarak ya da fırça ile haftalık taranması gerekir. Bu işlem özellikle arka bacaklara ve genel anlamda köpeğe tüy dökerken uygulanmalıdır. Banyo ise sadece gerektiğinde yaptırılmalıdır. Husky'ler obezite tehlikesi olan ırklardır. Bu yüzden öğünlere dikkat edilmesi, hatta bir veterinerden ona uygun bir diyet programı ile ilgili bilgi alınması gerekir. Bu durumda ikisine de puan veriyoruz ve durum 5-5 oluyor. Bekçilik. Alman çoban köpeği çok iyi bir bekçilik görevi yapar. Yabancı birini gördüklerinde bunu hareketleri ve sesleriyle belli ederler. Çok fazla korumacı davranmamaları için küçük yaşlarında sosyalleştirilmelidir. Sibirya kurtları herkesi sevdiklerinden ve az avladıklarından iyi bir bekçi köpeği değillerdir. Bekçi köpeği olarak pek uygun olmamasının yanı sıra tehlikeyi görüp havlamamalarına karşın onlar ulumayı çok severler. Alman kurdu durumu 6-5'e getiriyor. Havlama. Alman kurtları içgüdüsel olarak sevdiklerine karşı hep korumacıdır. Uzaktan yabancı birinin ayak sesini dahi duysa onun için havlama sebebidir. Sibirya kurtları daha demin de dediğimiz gibi ulumayı severler fakat fazla havlayan türden köpekler değildirler. Alman kurtları genellikle gereksiz yere havlamadığı için bir puan hak ediyor. Skor 7-5. Soğuk ve sıcak havalara uygunluk. Alman kurdu tüy yapıları sayesinde soğuk havalara karşı dayanıklılıkları yüksektir. Ancak sıcak havalara karşı da yine tüylü derileri yüzünden çok toleransları yoktur. Sibirya kurdu cinsi köpekler sıcak havayı kesinlikle sevmez. Sıcak hava olmadıkça hareket eder, koşar ve eğlenirler. Ayrıca tamı tamına -60 derece soğuğa dayanıklı bir köpek türüdür. İkisinin de sıcak havalara tahammülü olmamasına karşın Alman kurdu sıcak havaya daha çok tolerans gösterebiliyor ve ikisi de soğuk havayı sevdiğinden dolayı burada Alman kurduna puan veriyoruz. Durum 8-5.
Peki ilk defa köpek bakacaklar için uygun mu? Alman kurtları ilk defa köpek alacaklar için büyük ırkların içerisinde uygun köpek türlerindendir. Kolay eğitiminin yanı sıra çok çabuk öğrenip hemen kavradığı için zekasını kullanır ve bahçeli bir yer isteyeceklerdir. Sibirya kurtlarının ilk defa köpek bakacaklar için uygun olmadığını söylemekte fayda var. Çünkü dominant bir karakterde olduğu için siz ona değil de o size söz geçirmek isteyen bir ırktır. Ve Alman kurdu hanesine bir puan daha ekleyerek karşılaştırmanın galibi oluyor. Durum 9-5. Sizler de aşağıda yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Beğenip beğenmediğinizi dile getirip serinin devamı için destek verebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler.